Hayatımı kurtardınız. Çok teşekkür ederim. Ne demek? Ne demek, bu bizim görevimiz. Tabii ki de. Bir dakika. Oradaki şey de ne? Neredeki şey? Arkanda o canavarlardan birisi var. Alın bunu. Olamaz. Onlar iyi mi doktor bey? Onlar maalesef kötü haber. Kötü haber ne? Onlar maalesef öldü. Evet. Hayır, hayır. Gerçekten mi? Bakın buna şaka değil lütfen. Hayır, şaka değil. Keşke şaka olsun. <laughs> Gidin buradan, beni yalnız bırakın. Ama seni koruma ya. Git buradan. Madem tamam. <laughs> Sizin intikamınızı alacağım. Merak etmeyin. Hatta çok iyi alacağım o canavarlardan.